Drop down olayı. Bir tane combo box çizelim buraya. Bu sağ tarafta bulunan e, oku görüyorsunuz. Bu listeleme butonudur. Bunu e, tutup da combo box'ı aşağıya çektiğimiz zaman e, drop down olayı meydana geliyor. Şimdi bunun için e, bir tane combo box koyalım. Örneği üzerinde bakalım. Üç tane de burada options butonu koyalım. Seçenekleri. Şimdi bu seçenekleri rahat edelim diye dizin şeklinde yapalım. Buna diyelim kategori bir diyelim. Kategori diyelim. Buna da kategori diyelim. R diyoruz. Evet diyoruz. Buna da kategori diyoruz. Evet. Oldu kategori sıfır, bir, iki. Şimdi şimdi bir kere e, buna seçenek bir diyelim. Birinci seçenek diyelim. Buna ikinci seçenek diyelim. Buna da üçüncü seçenek diyelim. Bunu yaptıktan sonra form load olayına combo box'ın içini bir kere boşaltalım. Hiçbir şey kalmasın. Diyoruz combo bir nokta text eşittir boşluk diyoruz. Daha sonra e, combo birin e, drop down olayına şöyle bir e, kod yazmamız lazım. Combo birin drop down. Çünkü biz drop down olayının nasıl meydana geldiğini e, görmek için e, onun o bölümüne bir e, kod yazmamız lazım. While diyoruz. Combo bir nokta list count. List count sonra combo bir nokta remove item diyoruz. sıfır. When diyoruz. Döngüyü tamamlıyoruz. If diyoruz. Kategori gori sıfır indeksine sahip olan true ise Kategori sıfırın nokta value değeri eşitse true, then diyoruz. Combo bir nokta add item diyoruz. Neye eklesin? D N M bir kapatıyoruz. Virgül sıfır diyoruz. Bunu kopyalayalım. Kontrol C diyoruz. Sonuna gidiyoruz. iki diyoruz. iki diyoruz. Buna üç diyoruz. Buna da gelip bir değerini veriyoruz. Buna da iki değer. Else if diyoruz. Else if diyoruz. Ee, kategori tamam diyoruz. Şunu kopyalayalım buradan. Tembellikten Kontrol C diyoruz. Else if diyoruz. Shift insert diyoruz. Bu kez kategorinin birinci indeksi eşit true diyoruz. Bu kez diyoruz. Then gelip bunları böyle Kontrol C diyoruz. Gelip buraya Kontrol V diyoruz. Add item diyoruz. Flash diyoruz. Multimedya diyoruz. Office diyoruz. Bu kez tekrar geliyoruz. Bunu kopyalıyoruz. Copy diyoruz. Buraya bağlıyoruz. Bu kez buna diyoruz. Bayağı iki olursa. iki olursa Director diyoruz. Biz de bütün setlerin adını buraya koyuyoruz. Bakalım ne olacak. üç D Studio diyelim. Buraya da makyaj diyelim.
Sonra da end if diyelim. Şimdi çalıştıralım. Bakın, seçenek hiçbir şey yok. Birinci seçeneği seçiyoruz. Deneme bir, deneme iki, deneme üç demiştik. Şimdi geliyoruz. İkinci seçeneği seçiyoruz. Bakın, Flash Multimedia Office demiştik. Bu kez üçüncüyü seçtiğimiz zaman Director, üç D Studio Max, e, makyaj setlerinin e, yani bu e, drop down olayının nasıl meydana geldiğini gösteriyor. Burada seçenekler koyduk. Her bir seçenekte combo e, box'ın içine değişik değerler atama yapıldı. Drop down olayı bu kadar.